Sempatik ama ciddiye alınacak bir örnek mi sence? <clears throat> Kediye kızmış olma. Kedin sineklik telini açıyor diye kediye kızdın. Kedinin sineklik telini açmaması mı lazımdı? Makul, mantıklı, düzgün bir kedi olarak dışarı çıkmak istememesi lazım mı geliyordu? Senin gibi akılcı bir adamın kedisi nasıl böyle akılcı davranmaz? Daha az önce de dışarı çıkarmışsın. Hayvan neden dışarı çıkmak istiyor ki yani? Düşünelim, evet. Aa evet, o bir kedi. Doğru. Sanırım bundan. Ve sen kedi olan bir hayvana dışarı çıkmak istiyor diye kızdıysan garip karşılanman muhtemel mi mülakatçı tarafından? Ve Türkiye'nin en büyük sermayesini düşündüğünde mülakatında koskoca akademisyenin karşısına geçip de ben kedime en son kızdım. Bu yüzden kızdım bir de. İnsan evde yaşadığı kediye niye kızabilir ki? Mantıklı bir sebep arıyorum bakalım. Tehlikeli bir şey yapar kedi. Tehlikeli bir şey yapabilmesi için tehlikeli bir durumun meydana gelecek ortamın yaratılmış olması lazım. Emniyet tedbirlerinin alınmamış olması lazım. Her halükarda kabak yine bizim başımıza patlıyor bak. Yani kedim bilmem nereden düştü derse, merdivende işte bilmem ne aralığı var derse, kedi olan bir evde neden merdivenin o aralığını kapatmıyorsunuz beyefendi diye sorarlar. Kedim yemeğin içine düştü dersen ne işin var yemek pişerken kedinin mutfakta diye sorarlar. Kedi yandı dersen onu yakacak malzemeyi niye ortada bıraktın derler. Çünkü genel geçer sebebimiz belli. Ne? O bir kedi. Ve İngilizlerin dediği gibi merak kediyi öldürür. Şimdi senin anlattığın şey böyle sevimli, naif karşılanır ama karşı taraf sana ne kadar naif bir adam ya, kedisine kızmış.